Selamlar sevgili arkadaşlar. Zarfın uygulamalarına başlayacağız ama önce bir hesaplaşalım. Ne oldu? YouTube'dan anlatınca öğretmen fırça atmaz mı zannediyorsunuz? Atacağım. Aklınızın başına gelmesi için mecburuz bunlara. Bakalım şimdi neler gözlemliyorum. Bir kere izlenme oranlarını görüyorum. Her yıl yapılan hatayı yapıyorsunuz. Derslerin çalışma planını ayarlayamıyorsunuz. Yani arkadaşlar sizi çok iyi anlıyorum. Matematiği halledince pek çok şeyin yola gireceğini düşünüyorsunuz. Bu konuda haklısınız da. Ama matematiğe %60 zaman ayırıyorsanız, videolarda söylüyorum bunu, diğer derslere %40 ayırmak zorundasınız. İzlenme oranlarından çok yüklenmediğinizi o kadar net görüyorum ki, Türkçe'ye başlamamışsanız sizin tarih, coğrafya, fizik, kimya bunların hepsi duruyordur. Ya. Şu videoları sırayla izleyen biri dil bilgisini eksiksiz halleder. Zaten bunu fark edenler mutlaka yorumlara yazıyorlar. Okuyorum, anlıyorum onların izlediklerini. Başlamak için neyi bekliyorsunuz arkadaşlar? Dil bilgisine başlamak için neyi bekliyorsunuz? Son birkaç ay dil bilgisi çalışmanın hiçbir yararı olmaz. Bu uygulamada göreceksiniz, dille anlam girift konulardır. Dil bilgisi bilmeden anlam sorusu çözmek boşa kürek çekmektir. O yetişemeyen paragraflar var ya, onların nedeni işte dil bilgisini sindirmemiş olmanız. 10 dil bilgisi için uğraşmazsanız 10 tanecik soru için kaderiniz değişir. Karar sizde. Tüm bu yazdıklarımı ihtimalen yalnızca bir kişi uygulayacak. Bana o bir kişi yeter. Baştan beri söylüyorum. Sadece bir kişi için bile mücadele ederim. Ve baştan beri söylüyorum. Birkaç yıl şu YouTube'da bütün anlatım videolarını tamamlayıp kendi işime, öykü işine devam edeceğim. Aklınız varsa ilk yayınladığım yıl kullanırsınız. Yoksa önümüzdeki yıl kullanırsınız. Zarf uygulamaları. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcükler sıfat mı, zarf mı belirleyelim arkadaşlar. Şu koca memlekette yapayalnız kaldım. Kalmak eylem olduğuna göre yapayalnız zarf. İnanılmaz bir dostluk seninle paylaştım. Dostluk ad olduğuna göre inanılmaz sıfat. Bu kadar kolay işte. Seni ne zaman aramamı istersen söyle, arayayım. Şimdi aramamı isim fiil var ama eylemsiyi etkileyen de zarf. Hatırladınız mı? Boş boş oturmaktansa yemeği hazırlayın bari. Oturmaktansa yine eylemsi, dolayısıyla bu da zarf. Güzel kızlar güzel düşünür diye bir koşul yok tabi. Güzel kızlar, kız ad olduğu için ilk güzel sıfat, düşünür eylem olduğu için ikincisi de zarf. Güzel kızlar güzel düşünür diye bir koşul yoksa demek ki çirkin kızlar güzel düşünür. Oraya doğru gidiyor değil mi?
Uygun bir ortam bulduğumda onu ikna etmek için uğraşacağım. Uygun ne olur burada? Ortam. Ad olduğuna göre uygun da burada sıfat olur. Talebe milletin insanları. Ne kadar yolumuz kaldı Anadolu'ya? Yol ad olduğuna göre ne kadar da sıfat olur. Dün senin olaya nasıl tepki vereceğini konuştuk. Şimdi burada farklı bir şey var. Bir önceki videoyu hatırlayın. Eylem burada ama zarf burada. Olur mu? Olur. Ama sıfatlı olmaz. Sıfat illa adın solunda olmalı. Yani etkilediği ada uzak olan bir sıfat yok. Sınıf alt. Düzenli sınıf, çalışkan sınıf. Görüyor musunuz? Bunlar da sıfat oldu. Hafif dalgalı saçları ışıklarla parıldıyor. Şimdi bunu düşünün bakalım. Hafif ne olur? Bir bakın şöyle. Önceki videoyu dikkatli izlemişseniz biraz zor da olsa göreceksiniz. Saç ad, nasıl saç, dalgalı saç, sıfat, hafif saç olamayacağı için, amaçladığı o olmadığı için hafif dalgalı saç da sıfatın anlamını etkileyen zarf oldu. Görüyor musunuz? Isınmaya başladınız mı yavaş yavaş? Zaten diyordum, zarf bittikten sonra artık dil bilgisi sizin için sorun olmaktan çıkacak. Adamın burnunu daha küçük çizmeliydin. Benim burnumdan söz ediyor herhalde. Fark ediyor musunuz? Videonun yarısı benim burnum. Onun için olabildiğince yazarak halletmeye çalışıyorum. Küçük çizmeliydin, zarf. Mikrofonu eline alınca iyi konuşuyordu. Konuşuyordu, eylem. Demek ki bu iyi de yine zarf oldu. İyi insan kendisiyle çelişmeyen insandır. Ne güzel, ne güzel bir söz olmuş bu. İnsan ad olduğuna göre iyi sıfat. İyi olduğunu duymak beni çok sevindirdi dostum. Olduğunu, eylemsi olduğuna göre bu iyi de zarf olur. Açık konuşursan ne demek istediğini anlarım. Konuşmak eylem olduğuna göre açıkta zarf oldu. Bu S ile ilgili eylemde konuşacağız. Açık pencereden içeri minik bir kuş girdi. Pencere ad olduğuna göre açıkta sıfat oldu. Bu kadar arkadaşlar. Niye sıfatla zarf anlaşılmaz? Şaka yapmıyorum. Adla eylemi ayıramayan öğrenciler oluyor. Asıl onlar takılıyorlar. Eylemle adı ayırabiliyorsan sıfatla zarfı da çok rahat görürsün. Göz ad, kaygılı göz sıfat oldu. Nasıl göz? Davranmak eylem, kaygılı davranmak zarf oldu. Nasıl davranmak? Doğru insandır. Güven ona.
İnsan ad olduğuna göre doğru da sıfat oldu. Bu kadarcık görüyor musunuz? Hiç zor bir tarafı yok. Şimdi bir de şu uygulamayla uğraşalım. Zarflar hangi sözcük türünü etkilediği için zarf? 4 sözcük türünü etkilerdi, hatırlıyor musunuz? Eylemi, eylemsiyi, sıfatı ya da başka bir zarfı. Başka bir zarfı. 4 sözcüğü etkiliyordu. Bakalım hangilerini etkileyecek. Onunla inanılmaz güzel günler geçirdik. Ne güzel janjanlı bir cümleye başladım. Güzel de dilim dönmedi. Ad, sıfat, inanılmaz sıfatın zarfı oldu. SZ. Dino'nun inanılmaz güzel resimlerinden biri. Resim, güzel resim, inanılmaz güzel resim sıfatın zarfısı oldu. Upuzun yatıyor çorak toprağın üzerinde. Yatıyor eylem, eylemin zarfı oldu. Hayır, gelemeyeceğim. Bakın hayırla gelemeyeceğim arasında bir kilometre var. Ama hayır da yine eylemin zarfı oldu. Yanıt durum zarfı. Çok hızlı konuşuyorsun. Seni anlayamıyorum. Konuşuyorsun eylem. Hızlı konuşuyorsun. Eylemin zarfı. Çok hızlı konuşuyorsun da zarfın zarfı oldu. Çok düşünmek her zaman iyi değil be. Aman umursama. Düşünmek isim fiil. Çok düşünmek de yine eylemsinin zarfı oldu. Çok hoş bir giysi görüntüsünü tamamlıyordu. Giysi ad, hoş giysi sıfat, çok hoş giysi de sıfatın zarfı oldu. Konuyu iyi anlayan arkadaşlar el kaldırırlar mı? Arkadaş, anlayan arkadaş, anlamayan arkadaş dedim. Eylemsi olduğundan emin oldum. Bu da eylemsinin zarfı. Nedense onu görünce duygulandım birden. Duygulandım eylem. Ne zaman duygulandım? Onu görünce eylemin zarfı. Birden duygulandım. Bu da eylemin zarfı. Asla sevgimden şüpheye düşmemelisin. Asla şüpheye düşmemelisin. Şurası bütün. Bunu eylemde öğreneceğiz. Bir iki tane daha rastlayacağız yine bu uygulamada. Bu da eylemin zarfı. Bu bileşik eylem. Neye düşmemelisin diyemedim. O biri bütün. Seni iyi ki tanımışım. Umarım yıllarca dost kalırız. Dost kalırız. Umarım dost kalırız. Yıllarca dost kalırız. İkisi de eylemin zarfısı. Soruları gelişi güzel çözüp getiriyorsunuz. Şimdi burada düşünmenizi istiyorum. Şimdi gelişi güzel mi getiriyor soruları, yoksa gelişi güzel çözüp mü getiriyor?
Yani gelişi güzel bunu mu etkilemiş yoksa bunu mu etkilemiş? Gelişi güzel çözüyormuş, dikkatsiz çözüyormuş. Şimdi bu eylemin zarfı, gelişi güzel çözüp deyince bu da çözüp çözmeyip isim fiil. Bu da eylemsinin zarfı oldu. Gördünüz mü anlamla bağını? Yani bunu bir paragrafı okurken bunu beyniniz kendiliğinden algılamalı. Gelişi güzelin getiriyorsunla değil, çözüple ilgili olduğunu algılamalısınız. Anlam iyiymiş de dil bilgisinde sıkıntı çekiyormuş. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Anlamsız cümleler bunlar. Tecrübe konuşuyor karşınızda. 45 yıldır öğretmenlik yaptım. Biraz abartmış olabilirim. Çalıştınız, eylem. İyi çalıştınız, eylemin zarfı. Gayet iyi çalıştınız, zarfın zarfı. İçeri girmek istiyorsanız ücretini ödemelisiniz. Girmek eylemsi, içeri istiyorsanız demiyor, içeri girmek deminki gibi. Bu da eylemsinin zarfı. Çok çalışan, çok emek veren kazanır artık. Çok çalışan kişi, çok emek veren kişi, X de adlaşmış sıfat. Dolayısıyla adlaşmış sıfat fiil aynı zamanda eylemsi olduğu için bu çok da eylemsinin zarfı oldu. Hemen bana ne düşündüğünü söyleyeceksin. Hemen söyleyeceksin. Eylemle aralarında bir kilometre var ama yine eylemin zarfı. Konuyu uygulamalarda daha iyi anlıyorum. Anlıyorum eylem, iyi anlıyorum zarf, daha iyi anlıyorum zarfın zarfı. Bunca yolu nasıl yürüdünüz tek başınıza? Yürüdünüz eylem, bu sefer devrik cümle olmuş. Nasıl yürüdünüz? Bu da eylemin zarfı. Gördünüz mü? Çok kolay görülüyor. Böyle ilerledikçe daha rahat görülüyor. Şimdi nitelik bildiren sözcükler var. Hani nasıllıkla ilgili olan ad, sıfat, zarf olabiliyorlar. Bir de onlara bakalım. Kapının önünde yaşlı bir adam bizi bekliyordu. Nasıl adam? Yaşlı bir adam. Bu nitelik bildiren sözcük sıfat. Erciyes'te hava normal günlerden daha soğuktu. Nasıl gün? Normal gün. Sıfat, nitelik nasıllık. Soğuktu. Nasıldı? Soğuktu. Bakın bu da bir nitelik bildiriyor ama ad. Kitabın tozlu sayfalarını ağır ağır çevirdi. Tozlu sayfa, sıfat. Ağır ağır çevirdi, zarf. İşte uygulamanın başından beri gördüğümüz şey bu zaten. Depremden sonra gönüllüler hemen toplandı. Nasıl insanlar? Gönüllü insanlar. Ad, adlaşmış sıfat demek daha net olur. Yaramaz çocukların akıllı olduğuna inanırız hep. Yaramaz çocuk. Nasıl çocuk? Yaramaz çocuk. Hakikaten de ona inanırız değil mi? Pek akıllı maşallah. Sınıfta hiç durmuyor. Yaramazlık yapıp duruyor. Kaçak öğretmen cümlesi.
Çocuğun problem olduğunu söylese veliyle 2 saat konuşması gerekecek. Niye uğraşsın ki? Pek akıllı maşallah, yaramazlık yapıp duruyor deyince problem bitiyor. Böylece yaramazlığını kabullenmişim diye de mesaj veriyor veliye. Akıllı insanlar. Nasıl insanlar? Akıllı insanlar. Bu fakir için sıcak bir çorbada mı bulunmaz? Fakir insan. Nasıl insan? Fakir insan. Ama insan yok, ad. Nasıl çorba? Sıcak çorba, sıfat. Bayat ekmekleri çorbaya doğrayabilirsiniz. Nasıl ekmek? Bayat ekmek, sıfat. Çalışkan öğrenci hırsı nezaketin ardına saklar. Atasözü gibi olmuş, yemin ediyorum. Hakikaten öyledir. Öyle bencil tipler vardır arkadaşlar. Öyle bencil tipler vardır, inanamazsınız. Onun düşündüğünün doğru olduğunu onaylamanızı ister. Ya ama ters adama çatarlar öyle bir durumda. Aç ne yemez, tok ne demez. Aç insan, tok insan. Bakın ikisi de ad. Daha net görün, adlaşmış sıfat. Çok güzel bir daire tutmuş kendisine. Niye? Nasıl daire? Güzel daire. Bakın sıfat. Peki çok ne olur? O da nasıllıkla ilgili mi? Hayır. Ne kadar güzel? Çok güzel. O neydi? Miktar zarfıydı, hatırladınız mı? Doğru söyle. Sen misin beni arayıp duran? Doğru söyle. Bakın söylemek eylem olunca zarf oldu. Niteleme zarfı, durum zarfı. Yemyeşil ağaçların gölgesinde dinlendim. Nasıl ağaçlar? Yemyeşil ağaçlar. Bu da sıfat oldu. Şimdi aşağıdaki cümlelerde kullanılan yer yön, zaman, sayı anlamlı sözcükleri irdeleyiniz. Yer yön zarf ya da addır. Zaman zarf ya da addır. Yer yön sıfat da olabilir yukarı kat derse. Sayı anlamlı da ya zarftır, ya addır ya da sıfattır. İçeride ne demiştik? Yer yön sözcükleri ek alınca ada dönüşürler. Bu zarf değil. İki delikanlı sıfat. Aşağı kattaki güzel kız gitar çalıyor balkonda. Aşağı kat sıfat. İkişer dilim ekmekle rejim yapılır mıymış? İkişer dilim sıfat. Çocuklar birden geri dönüp kaçmaya başladılar. Geri dönüp. Bakın zarf oldu. Dönmek fiilimiz. Geri başladılar değil, geri dönüp kaçmaya başladılar. Ne zaman? Birden. Bu da yine zaman zarfı oldu. Ne zaman? Birden. Beklenmedik an. Geride boynu bükük kaldı kağıtla kalem. Geride Yer yön sözcüğü ek aldığı için adlaşmış. Suçlular gerçekten birer birer yakalandılar. Yakalanmak eylem olduğu için birer birer zarf olur. Dışarıdan cıvıl cıvıl çocuk sesleri geliyor. Dışarıdan yine ek aldığı için yer yön sözcüğü ad olur. Geleceği düşünmüyorsun, bugününü iyi yaşa. Neyi? Geleceği. Bakın ne zaman dese zarf olurdu. Zaman zarfı olurdu. Şimdi ad. Neyi iyi yaşa? Bugününü iyi yaşa. Gördünüz mü? Ad. Burada yer yok. Daha ileri yürüyelim. Görüyor musunuz? Yine yer yön zarfı oldu. Yalın, eksiz kullanıldığı için. Ne zaman İstanbul'a gidiyoruz? Önümüzdeki hafta. Bu zaman zarfı oldu işte. Dün çok yoğun çalışmayınca işler kaldı. Dün çalışmayınca, ne zaman çalışmayınca? Dün, bakın bu da zarf oldu. Dünü unutursan yarın tekrarlamak zorunda kalırsın. Neyi unutursan dünü. Zaman zarfı değil bu. Zaman anlamlı bir sözcük ama zarf değil. Ne zaman tekrarlamak zorunda kalırsın? Yarın. Bak ne zamana yanıt verince zarf oldu. Yukarı çıkmadan önce bana bir uğrar mısın şekerim? Pekala uğrayayım. Yukarı çıkmadan önce zarf. Amfinin sıralarına birer ikişer oturdular. Birer ikişer. Zarf. Gördünüz mü? Cümlelerde kullanılan ikilemelerin türlerini belirleyiniz. Sıfat olabilir, zarf olabilir, ad olabilir, eylem olabilir. İlk cümlede zaten bir ürküntü başlayacak. O tartışmadan beri evde dirlik düzen kalmamıştı. Dirlik düzen ne kalmamıştı? Dirlik düzen. Bakın ad oluyor bu eylemin yanında ama bunun üzerinde etkili değil. Kalmayan ne? Dirlik düzen. Cümle ögesi buluyor olsaydık dirlik düzene özne diyecektik. Zarf tümleci demeyecektik. Adam muhtara bıkıp usanmadan yalvarıyordu. Bıkıp usanmadan. Nasıl yalvarıyordu? Bıkıp usanmadan. Şimdi zarf oldu. Bitmek tükenmek bilmeyen yakınmalar bunlar. Yakınmalar ad. Bilmeyen yakınma sıfat fiil. Nasıl yakınma? Bitmek tükenmek bilmeyen. O zaman bu da zarf oldu işte eylemsi etkilediği için. İlerliyoruz. Nasıl ilerliyoruz? Bataçka. Bu da yine zarf oldu. Görüyor musunuz? Pekala görüyorsunuz. Sabaha kadar arkanızdan atıp tuttu kaynanan. Kesin benim kaynanamdır. Atıp tuttu. Yok be, benim kaynanam sakin, iyi bir annedir. Şırıl şırıl akan dere yanında pikniğe başladılar. Dere Akan dere, akmayan dere, sıfat değil. Şırıl şırıl akan dere ne oldu? İkileme zarf oldu. Dayalı döşeli bir ev kiralamışlar Ankara'da. Ad. Nasıl ev? Dayalı döşeli. Sıfat oldu. Koşa koşa arabanın arkasından terminale gitti. İşte ezberciler için kötü bir cümle. Koşa koşa araba sıfat der ezberci. Ama arabanın özelliği koşa koşa olmaz ki. Koşa koşa gitti olur. İşte bu da zarf olur. Doğan görünümlü şahin gibi. Sıfat görünümlü zarf. Gürül gürül yanan bir sobanın yanına çöktük. Soba, yanan soba, gürül gürül yanan soba da onun zarfı oldu işte. Görüyor musunuz? O bölgeyi adım adım anlatabilirim size. Allah'ımı yemin et. Adım adım anlatabilirim. Zarf. Eş dost ziyaretleri yüzünden çalışamıyorum. Çalışamazsınız. Kendi çocukları sınava gireceği zaman ay misafir kabul edemiyoruz, çocuğumuz sınava girecek. Sizin sınava gireceğinizde Ayşe Hanım aşk olsun çocuk odasında çalışsın. Biz onu rahatsız mı edeceğiz? Aynı insanlara. İnsanoğlu çok bencil. O bencilliği herkesin yuttuğunu zanneder ama kimse de yutmaz. Ne ziyaretleri? Eş dost ziyaretleri. Görüyor musunuz? Sıfat değil bu. Ne deyince ad, nasıl deyince sıfat oluyor. Hatırladınız mı? Elinde eğri büğrü bir dal parçası vardı. Eğri büğrü dal parçası isim tamlamasını etkilemiş. Ne parçası? Dal parçası sıfat oldu. Yöneticinin arkasından ileri geri konuştular. Nasıl konuştular? İleri geri. Zarf. Ocakta çorba fokur fokur kaynıyor. Bakan yok arkadaş. Kalk sen bak o zaman. Zarf. Tembel herif cümlesi bu da. Hep hanımlara yüklenip duruyoruz. Ben feministim vallahi söyleyeyim. O kadar yani. Öküzün biri sevgilisine vurmuş. Dün duydum. Bütün akşam kendime gelemedim. Bunun intikamını senden er geç alacağım. Ne zaman er geç? Zarf. Dersi dinlerken kısa kısa notlar almalısınız. Sıfat. Bahçede çocuklar tatlı tatlı sohbet ediyorlar. Eylemde göreceğiz bunu. Bu birleşke eylem sıfat zannetmeyin aman. Zarf. Bu düşünceler yavaş yavaş kabul görüyor. Nasıl kabul görüyor? Yavaş yavaş. Zarf. İyi düşünce ise, aydın bir düşünce ise 100 yılda yavaş yavaş dediği, karanlık bir düşünce ise hemen 3 ayda.
Soru sözcüklerinde çok takılıyorsunuz. Umarım aşağıdaki cümlelerden sonra sorun biter diyeceğim ama Allah canını sıkmıştır. Ben de dedikoducu teyzeler gibi sade uygulama yapmıyorum ki, konuşup duruyorum arada. Şöyle oldu, böyle oldu, kendi kendime. Yaşlanınca böyle oluyor herhalde. Ben bu videoyu bitireyim. İkiye böleyim bunu, değil mi? Çünkü arkasında soru sözcüklerinden sonra nüans, zarflarda anlam uygulaması var. İkisi üst üste sıkılırsınız. Anam zaten 22 dakika yapmış. Az sonra görüşürüz.